Elindeki iyi ya. Şey, şey kötü.
Pompalı lan o.
Evet, onu değiştireceğim.
Ha, Uzi ile değiştir. Bir sürü mermi var orada. Doldur mermiyi. Oo! Atıyor biri.
O, ben oyun alanına geldim koşarak.
Eşşoğlu eşek. Ulan arkadan vurmak yakışıyor mu hiç?
Bir adamı öldürdüm ama onun arkadaşları var mı?
Ben bir tanesini öldürdüm. Betül aldın mı gülüm o malzemeleri?
Aldım aldım.
Hadi gidelim. Bak şuna bir baksana. Yanıma gel de şu, şu sandığa bak.
Burada motor var. Mehmet abi sizin orada motor vardı.
Gençler artık gidelim. Araba buldun mu Erdem?
Burada motor vardı. Ben de şimdi motor buldum burada. Geliyorum yanınıza.
Motor bulsan olacak oğlum. Motorla kaç kişi götüreceğiz?
Sizin orada da motor vardı.
Koş.
İki iki gideriz işte.
Devam.
Tamam. Arkanızda mavi, mavi, mavi alan. De, motoru devirmeden götürün. <laughs>
<laughs> İyi ki dedim.
Ne yapıyorsunuz lan? Yemin ediyorum mavi alan kovalıyor. Ona göre bak.
<laughs> Hadi ya.
Ben, ben size şimdi bir mekan bulayım da oraya gidelim. Gençler işaretlerim bak. Motor yanacak valla. <laughs>
Ha.
Oradan geçemiyorum. Oo, geçiyormuşuz oradan. Sola doğru gideceksiniz hafif ha.
Ulan ne kadar uzakta.
Ay ben senin.
Erdem ya.
Buradan olabildiğince hızlı geçmen lazım. Çünkü iki tarafta yerleşik bölge taranıp yatabiliriz yani.
Basıyorum gidiyorum buraya transit geçiyorum.
Geç geç.
Oo bura Pochinki.
İşte diyorum ya geç. Hiç uğramadan geç.
<laughs> İyi mi abi böyle dolaşıyoruz. Aha. Üstlerine mi süreceksin?
Ha.
Anam.
Atraksiyon bu ya. Gerisi hikaye.
Aha. Bir sis mis bir şey var mı?
Aha bizim oğlan yamuldu. Siz.
<laughs> Abi oraya gitme abi.
Neyle neyle atıyor herif ya?
<laughs>
Adam nereye pusmuş görmüyor musun? Gençler kanalıma hoş geldiniz.
Bu çayırdan koşsak mı geriye doğru?
Onlar bizden önce inecek.
<laughs> Anam sekiz kişiler.
Kaç kaç geri kaç.
Nereye kaçıyorsun oğlum? Nereye gideceğiz?
Evlere doğru, evlere doğru.
Evlere doğru git, evlere.
<laughs>
Kanalıma hoş geldiniz. Kaçıyoruz.
Bir de böyle delikanlıyız, yardırın.
Tabii yardır.
Erkekliğin yüzde doksanı kaçmak.
Arkandayım. Arkandayım, hiç korkma. İki
Adamlar burada.
Ölmüyordu eşşoğlu eşek. Lan öldürün şunu. Erdem.
Gel Erdem gel.
Erdem vurun, Erdem vurun, Erdem vurun, Erdem vurun.
Ben de düştüm.
Vursanız oğlum adamı. Oo bizim oğlanlar da yatmış zaten. Çok amatör bastık ya.
Hayda. Abi arkadan da adamlar geliyor.
Anladım. <laughs>
Aa.
Sen başta buraya indin.
Hashtag evde kal hadi.
Hay pompalına başlayacağım şimdi ya.
Şimdi bir, bir geldim ki.
Betül neredesin?
Gel. Gelin gelin gelin.
Adam girdi buraya. Öleceğim. Adamların hepsi burada.
Neredesin o? Neredesin? Neredesin?
Buradayım. Adamlar, adamların ikisi de burada. Ya bir kişi daha var.
Oo iki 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 iki. Ok o bot, onu boş ver, şu tarayanı vur.
Nerede nerede?
Biriniz beni kaldırın.
Nerede ki?
Bak bak kıvırcık. Kaldır kaldır beni. Kaldırın. Betül.
Geliyorum.
Çabuk kaldır, adam az. Betül kaldırmıyorsun gülüm.
Kurtar.
Adam karşıda vay arkadaş.
Kurtar dedim ya.
Öleceğiz.
Haydi.
Ulan bedava eli verdik ya.
Ulan sonuncuyuz ya, sonuncu.
Vallahi mi yine oyun alanına?
Gelen var mı?
Şu an görünürde yok gibi. Hemen üç beş silah toparlayalım, etrafı temizlemeye çalışalım. Geldi biri. Oo üç kişi dört kişi indi. Kaçın, kaçabiliyorsanız kaçın. Erdem çekil geri Erdem. Neredeler? Dur Erdem.
Bana gelin, bana gelin, öleceğim.
Dur ulan dur.
Oo, burada adam var ve öldüm ben.
Biri yukarıda, ben gördüm. Bekleyin, bekle bekle bekle, acele etme.
Kit lazım, kit yok.
Vuruyorsunuz mu adamı?
Betül Betül adamda pompalı var.
Adam nerede?
O e, oranın köşesinde olması lazım.
Yapma lan, öldün mü ya? Vay arkadaş ya.
Ya da içeride olacak, sol tarafta. Karşında.
Arkanda Betül. Arkadaş mermi dolduruyordum ben ya.
Of ya.
Bunlara nasıl öldük ya? Aman çok da çirkin herifler ya. Erdem neredesin? De ya.
Sen güzel bir yere otur, ben gideyim. Adamların yeri belli olsun.
Bana doğru gel ya. Adamlara doğru zaten sürekli adamlara doğru. Gördüm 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 Betül. Koru kendini.
Nerede?
Ben görüyorum, sen ne yapacaksın? Oo. Ah be. Gelebileceksin de bana doğru.
Dur bir dakika. Şuraya doğru. Gördün değil mi?
Yani
Nerede adamlar?
adamlar aslında